Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan asal sayılar ve asal çarpanlarla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 25'ten küçük kaç tane asal sayı vardır demişiz. Şimdi arkadaşlar asal sayılar 2'den başlıyor. En küçük asal sayı 2, 2, 3, 4 değildir, 5, 6 değil, 7, 8, 9 değil, 10 değil, 11, 13, 15 değil, 16 değil, 17, 19, 20, 21 değil. Şimdi 21'i mesela çoğu öğrenci söylüyor. 21 3'e ve 7'ye bölünüyor arkadaşlar. 21 değil, 23. Bakalım 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, evet 23. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane vardır diyoruz. İkinci sorumuz asal çarpanlarının çarpımı olan sayı kaçtır demiş. Şimdi burada asal çarpanlarına ayrılmış, geri dönüşümü isteniyor arkadaşlar. 2'nin karesi nedir? 2 kere 2 4. 3'ün karesi 3 kere 3 9. 5 aynen yazılıyor. Bunların çarpımı 4 kere 5 20. 20 ile 9'u çarparsak 180 yapar. Bu sayımız kaçmış? 180'miş diyoruz. Üçüncü sorumuz 180 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazınız. Yani üslü şekilde arkadaşlar 2 ve 3. soru aynı, yani birbiriyle aynı gibi. 180'i asal çarpanlarına ayırıyorum. En küçük asal sayı 2. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 2'ye bölünmediği için 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Nedir? 2'nin 2 tane var, 3'ten 2 tane var ve 5'ten 1 tane var. İsterseniz şu 1'i yazmak zorunda değilsiniz. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen sayılardan asal olanları yuvarlak içine alınız demişiz. Şimdi arkadaşlar 2 asal sayıdır. 5 asal sayıdır. 9 değildir. 3'e bölünür. 11 asal sayıdır. 12 değildir. 15 değildir. 20, 22 çift sayılar zaten asal değil. 23 asal sayıdır. 30 değildir. 31 asal sayıdır. 44 değildir. 47 asal sayıdır arkadaşlar. 50, 55, 60 değildir. 97 asal sayıdır. 2, 5, 11, 23, 31, 47 ve 97 asal sayılardır. Beşinci sorumuz 24 sayısının kaç tane asal olmayan doğal sayı çarpanı vardır demiş. Şimdi arkadaşlar asal olmayan, bakın asalları sorsaydı algoritma ile yapardık. Burada tüm çarpanlarını yazacağız. İçerisinden asal olanları eleyeceğiz. Şöyle yapıyorduk tüm çarpanlarını bulurken 1 ile 24, 2 ile 12, 3 ile 8, 4 ile 6, 5 olmaz. 6 ile 4 geri dönüyor. Şimdi buradan 2 ve 3 asal sayıdır. Geriye kalanlar asal olmayanlardır. Yani 1, 24, 12, 8, 6 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Kaç tanedir arkadaşlar? 6 tane asal olmayan böleni vardır. Yani 1, 4, 6, 8, 12 ve 24 diyoruz. Evet, 3, 6. Evet, 6. sorumuz 120 sayısının kaç tane asal çarpanı vardır demiş. Asal çarpanını soruyor. Ne yapabiliriz? Algoritma yapabiliriz. 120'yi 2'ye böldük 60. 2'ye böldük 30. 2'ye böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Şimdi bunlardan bir tanesini alıyorum. 2, 3 ve 5. Kaç tane arkadaşlar? 3 tane asal çarpanı vardır diyebiliriz. Evet, kaç tane asal çarpanı vardır? 3 farklı asal çarpanı vardır diyoruz. 7. sorumuz yukarıdaki verilen çarpan ağacına göre A, B, C yerine yazılacak sayıları bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar çarpan ağacında bölerek iniyor, çarparak çıkıyorduk. 3 kere 7 21. Şimdi burada bazen öğrencilerimiz karıştırıyor. Mesela burada 3 devam etmiş, 2 devam etmiş. Bu mesela buradaki sayıdan hangi sayılar çıkıyorsa onları çarpıyorsunuz. Mesela B'den 3 ve 21 çıktığına göre 3 ile 21'i çarpıyorum. O da ne yapar? 63 yapar. A'dan 2 ve B çıktığına göre B'de 63 olduğuna göre 2 ile 63'ü çarparsam 126 yapar. Bize diyor ki A, B, C sayılarını bulunuz. A 126, B 63, C de 21 yapıyor arkadaşlar. Evet, 8. sorumuz 40 sayısının çarpanlarından kaç tanesi asal sayı değildir? Bakın demin de böyle bir soru yapmıştık. 24 sayısıydı. Burada da tüm çarpanlarını bulacaksınız. Asal olmayanları belirleyeceksiniz. 40'ı nasıl yazıyorum? 1 ile 40'ın çarpımı, 2 ile 20'nin çarpımı 3 olmaz. 4 ile 10'un çarpımı, 5 ile 8'in çarpımı, 6 olmaz, 7 olmaz, 8 ile 5'in çarpımı, yani geri döner arkadaşlar. O zaman buradan asalları hangisi? 2 asal, 5 asal. Bize ne diyor? Kaç tanesi asal sayı değildir diyor. 1, 4, bu 4. 1, 4, 8. Bakın 1, 4, 8, 10, 20 ve 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tanesi asal değildir arkadaşlar. 2 tanesi asaldır. Asal olanlar da 2 ve 5'tir diyoruz. Evet, 9. sorumuz.
312 sayısının asal çarpanlarını bulunuz demişiz. Şimdi birazcık sayı değiştiği zaman öğrencilerin hata oranı yükseliyor arkadaşlar. Bölerken dikkatli olacaksınız. En küçük asal sayı kaç? 2. 2'ye bölelim. 2'ye bölersek 302'ye bölersek 150, 12'yi 2'ye bölersek 6, yani 156. 2'ye bölelim arkadaşlar. 156'yı 2'ye bölersek şu kenarda bölelim. Aslında 152'ye bölsek 75, 3 de oradan 78 diyebilirdik. 2 kere 7 14, 16 kaldı. 2 kere 8 16. Bakın 78. 78'i tekrar 2'ye bölelim. Şurada bölelim hemen. 2 kere 3 6, 18. 2 kere 9 18. Kaç yaptı? 39. 3'e bölelim. 13. 3'e bölelim. 13'e bölelim. 1 arkadaşlar. 13 asal sayı çünkü. Asal çarpanları nedir? 2, 3 ve 13'tür. Bazen öğrencilerimiz burada ikilerin hepsini alıyor. Aynı olan sayılardan birer tanesini almanız gerekiyor arkadaşlar. 2, 3 ve 13 diyoruz. Evet, 360 sayısı asal çarpanlarına ayrılmış arkadaşlar. Yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Şimdi 360'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 180. 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. Bakın daha 2'ye bölünmüyor. Kaç tane var? 3 tane var. Demek ki 2 üssü 3'müş. 3'e böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. 3'ten kaç tane var? 2 tane var. 3 üssü 2. 5 tane, 5'ten de 1 tane var. 5 üssü 1. Şimdi burada A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. 3 artı 2 artı 1. 3, 2 daha 5, 1 daha 6 yapar. Evet. 11. sorumuz en küçük 6 asal sayının toplamı kaçtır demişiz arkadaşlar. En küçük 6 asal sayı. En küçük asal sayı 2, sonra 3, sonra 5, sonra 7, sonra 9 değil arkadaşlar 11, sonra 13. Evet. 13 ile 7'yi toplarsak 20, 5, 3 daha 8, 11 daha arkadaşlar. 8, 11 daha 19, 2 daha 21. Toplarsam ne yapar? 41 yapar. Evet, ya da şöyle 5, 10, 17, 30, 41. Evet.
Evet, A 3 2 basamaklı bir asal sayı olduğuna göre A yerine yazılacak rakamları bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar A yerine şöyle diyelim 13, 23, 33, 43, 3, 43, 63, 73, 83 ve 93 yazılabilir. Şimdi buradan şöyle farklı bir renk kalem alalım. Şimdi 13 olabilir, 23 olabilir, 33 3'e bölünür, 43 olabilir, 63 3'e bölünür, 2'ye bölünür, 73 olabilir, 83 olabilir, 93 olmaz, 3'e bölünür. Burada A yerine yazılacak rakamlar 1, 2, 4, 7 ve 8. 53 de var. 53 de var. Evet. 5 de var. Şurada atlamışız. 43, 53 demeden 63'e gitmişiz. 13. sorumuz. Yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar 250 asal çarpanlarını ayırıyoruz. 2'ye böldük 125. 2'ye bölünmez. 5, 3, 2 daha 7, 8. 3'e bölünmez. 5'e böldük. Ne yapar? 25. 5'e böldük. 5. 5'e böldük 1. 5 üssü 3 çarpı 2 üssü 1. Şimdi burada ne demiş? Yukarıda verilen eşitliğe göre A, B, C toplamı kaçtır? A üssü B dediğine göre A 5 arkadaşlar. B 3, C de 2. Bunların toplamını soruyor. 5, 3 daha 8, 2 daha 10 yapar. 14. soru. 60 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali. Verilen çarpan ağacındaki eksikleri tamamlayıp 60 sayısını asal çarpanların çarpımı şeklinde yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar 2 çarpı 30, 15 dediğine göre 2 çarpı 15, burası da 3 çarpı 5. Şimdi burada 5 çarpı 3 yazsak ne olurdu? Bir şey olmazdı arkadaşlar. 5 çarpı 3 de yazılabilirdi. Şimdi çarpımı şeklinde yazın dediğine göre 2'den 2 tane var. 2 üssü 2. Bir tane 3 var. Bir tane 5 var. İsterseniz bunların üstüne 1 yazabilirsiniz. Yazmadan da bırakabilirsiniz. 15. ve son sorumuz. A, B, C, D, E, F asal sayılar olduğuna göre toplamı kaçtır demişiz. Şimdi asalsa nedir? 3 ile 5 ya da 5 ile 3 fark etmez. Toplam soruluyor sonuçta. 3 ile 7. Bu da nedir? 7 ile 5. 5 kere 7 35. 3 kere 7 21. 3 kere 5 15. Toplamını soruyor. Yani bunların hepsini toplamamız isteniyor. 7, 3 daha 10. Şuradaki 7 ile 3'ü toplarsam yine 10. 5 ile 5'i toplarsam 10. Toplayalım arkadaşlar. 10, 20, 30 yapar.
Evet. Bir daha bakalım. 7, 3 daha 10. 7, 3 daha 10. 5, 5 daha 10. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan asal sayılar ve asal çarpanlarla ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.